Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceren. Bugün günlük bir makyaj yapmak istiyorum. Yani şu anlık ne yaparım bilmiyorum. Yeni bir palet aldım. Onu da birlikte denemek istiyorum. Yani ilk defa sizinle denemek istedim. Normalde başka bir video çekmek istiyordum. Yani bugün için. Dedim ki olmaz. Sizinle bu paleti denemek istedim. Başka bilmiyorum yani. Belki bir tık farklı bir makyaj yapabilirim ama aklımda hiçbir şey yok. Yani yaparken bilmiyorum, aklım nereye giderse onu yapacağım. Bakalım güzel olacak mı bilmiyorum. İnşallah olur. Siz de beğenirsiniz. Sivilcelerim patlıyor bildiğin ya. Kaşımın şurasında bile sivilce var. Gözükmüyor oradan da. Yani çok sivilcem çıktı. Sabahında sivilcem çıkıyor ya. Eğer sivilcelerle problem yaşıyorsanız siz de benim gibi ya da sizin kullandığınız bir ürün varsa, ne bileyim yani beğendiğiniz bir ürün varsa cidden bana söylerseniz çok sevinirim. <laughs> Açıkçası kendime nasıl bir ürün alacağımı bilmiyorum. Ama belki de araştırırız birlikte. Ya da siz önerirsiniz direkt. Ben de bakarım onlara. Denerim. Birlikte deneriz. Yani yeni aldım bunları da. Şöyle şöyle şeyleri de var. Bunlar daha yumuşak bence. Bunu bir tık daha sert buldum şahsen ben. Ama bakalım göreceğiz de. Oo, iyi, iyi, iyi. <laughs> Önyargılı olmayın. Biliyorsunuz ben burnumda çok fondöten, hatta şu ana kadar neredeyse hiç fondöten sürmedim. Videolarımda da belki de ilk defa fondöten sürdüm. O yüzden burnuma çok yani makyaj yapmak istemiyorum. Yani makyaj ürünleri değdirmek falan istemiyorum. Biz devam edelim. Şu an ne yapalım? Biraz pudra. Ya bu kontür de şunu ben pudra diye kullanıyorum. İnşallah pudradır. Ama yani pudraya da çok da pudra gibi etki veriyor açıkçası.
Bence gayet şu anlık güzel. Yani hissiyatı falan güzel. Şimdi daha doğrusu siz ne kadar merak edersiniz bilmiyorum ama burada buldum, yani buldum. <laughs> Burada yaptığım çoğu makyaj ürünlerini bulabildiğim kadarıyla linkleyeceğim size. Ama şunu denemek için sabırsızlanıyorum. Da farklı ne yapabilirim acaba? Pembe far çok kullanan bir insan değilim. Zaten bu pembe ağırlıklı bir palet. O zaman pembe yapacağız. Çünkü zaten pembe olmadığı için ben de çoğu ürünlerimde. O yüzden aldım. Şunu alıyorum. Ben bununla yapamayacağım ya. Şunu yapacağım. Açıkçası bilmiyorum. Aslında çok renk vermese de olur. Çünkü pembeyi nerede kullanırım ki? Pembe tatlı bir renk ama ben tatlı biri olmadığımdan bilmiyorum. Pembe renk olmadığından aldım ben. Şimdi neden aldın diyeceksiniz. Çünkü benim paletlerimde pembe renk çok az var. Genelde toprak tonlarında. Çünkü genelde değil, hatta çoğu günlük makyajlarımda hep toprak tonlarından giderim ben. Evet, ten rengim de koyu olduğundan. Şu renklerden birilerini kullanmak istiyorum simlerden. Böyle şey gölgesi gibi, eyeliner gölgesi gibi. Ama hangisi? Karıştıralım mı birlikte? Bence güzel, baksana. Göz kapağımı daha küçük gösteriyor. Tabii makyaj tamamlandığında daha iyi durur da. Bu cidden farklı bir makyaj olacak. Başka simli bir şey kullanayım mı? Yani benim uyguladığım makyaj türlerinden biraz daha farklı tabii ki. Ki ilk defa böyle bir makyaj yapıyorum. Eyeliner çekeyim mi acaba? Ya da bu farı böyle bitireyim mi?
<laughs> Şimdi ilk önce bu rengi kullandım. Şuralarıma, göz pınarlarımı dersiniz artık. Sonrasında göz ortalarıma da bunu kullandım. Sonrasında ise şunu kullandım. Yine göz ortalarına. Şununla da destekledim. O hafif garip bir ışıltı var ya, mavimsi, morumsu. O bu. Sonra en dış kısmına çerçeve içinde şunu kullandım. Yani en iki tane falan simli kullandım. Ama bence gayet başarılı. Pigmentleri de gayet güzel geliyor. Özellikle simliler. <laughs> Eyeliner çekelim mi bir? Korkuyorum ama. İlk defa bansız çekiyor olabilirim. İnşallah kötü olmaz. Şu anlık gayet başarılı. Ama işin kötü kısmı zor olan burası değil, burası. Ya çok farklı gözükmüyor mu? Bak burada yok, burada var. Burası daha olgun gösteriyor. Ya da tam oturmuş gibi gösteriyor makyajı. Bence iyi. Aynen aynen iyi. <laughs> Yine bir Anya bir Konya oldu galiba. Ama ilk defa bansız çektiğime göre gayet güzel gözüküyor. Bence güzel. Yani. Bana başka önereceğiniz bronzer falan varsa, allık özellikle varsa seve seve denemeye hazırım yani. Yorumlara yazabilirsiniz. Siz yani denemek istediğiniz olabilir, önerdiğiniz olabilir. Şahsen ben de denemek isterim yani. Burnuma geçmeyeceğim. <laughs> Ha, bu arada Instagram adımı değiştirdim. Buradan şurada adını bırakayım. Bugün iki tane süreceğim. Bir şunu, bir de Golden Rose'un. Yazarım yanlara. <laughs> Hangisini ilk önce süreyim? İki tane süreceğim aynı anda. Şunu süreyim. Bayağıdır sürmüyorum ben bunu. Sürelim bakalım. Şöyle Wet n Wild'ın kaç numaralı? E913C numaralı. Maşallah bulmak için çok zorlamış herhalde. Rujunu süreceğim. Bilmiyorum, uzun zamandır bunu da sürmedim. <laughs> Gerçek rengini yakalayalım odada birlikte. Böyle diye. Aynen. Bunun gibi bir şey. Yani benim gördüğüm. Böyle değil açıkçası. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu tür videoları gelmesini isterseniz bana bildirmeniz ya da beğenmeniz videoyu. Bunun için yeterli olacaktır. Eğer beni desteklemek isterseniz, daha çok videonun geldiğini görmek isterseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.